Necati Doğru'nun köşe yazısı. Başlık, Bir BAP portresi. Affınıza sığınarak söyleyeyim, bu, BAP kelimesini ben buldum. Aslında vardı. Türkiye'yi bir baştan öbür başa kaplamıştı. Ben, BAP diyerek adını koymuş oldum. Bazının B'si, Avantanın A'sı, paylaşımın P'si. Bazı avantaları paylaşalım, iktidarın yirmi iki yıllık yönetimi sonunda Türkiye, bazı avantaları paylaşma, BAP düzeninin esiri haline getirildi. Nereye baksan BAP, nereye dokunsan BAP, gizlenen, saklanan, halkın bilgisinden, dikkatinden kaçırılan her işin içinde BAP. Sözgelimi, milletin cebinden bir kuruş çıkmayacak yalanı ile yapılan ne kadar hava meydanı, hastane, tünel, yol, köprü varsa her projede mutlaka BAP vardır. İki koltuklu, üç koltuklu, beş koltuklu, yedi koltuklu atamaların hemen hepsi birer BAP. Bakanın arkadaşının dil bilmeyen ve mesleği aşçılık olan oğlunun Almanya'da Türk konsolosluğuna aylık iki yüz yetmiş bin T L maaşla, çalışma ataşesi olarak atanması da BAP'tır. Vakıflara, derneklere, tarikatlara, yandaş basına, gıda bankacılığına, akıtılan paralar, affedilen vergiler, hepsi birer BAP. Sayıştay'ı felç ettiler. Felç etmeselerdi, bu yılın ilk sekiz ayında dokuz yüz yetmiş üç milyar T L'yi geçen bütçe açığının yarısından fazlasının, bazı avantaları paylaşalım, BAP parası olduğunu belgeleriyle kuruş kuruş bulur çıkarır meclis denetimine getirirdi. Portre insanın görünüşünü, kişiliğini, düşüncelerini, yaptıklarını anlatan yazı türüdür. Timur Soykan Bir Gün gazetesinde, V I P'de kaçak altın skandalı, başlığıyla bir BAP portresi haberi yazdı. Portre şu: Eski Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Bakan Yardımcısı, eski A K P Milletvekili Fatih Metin ve onun refakatinde V I P geçişi kullanan eski özel kalemi Yunus Emre Morkoç Dubai'den İstanbul'a gelen uçaktan indiler. V I P salonuna geldiler. Bir fazlalık vardı. Yunus Emre Morkoç, Dubai'ye giderken yanında olamayan büyük bir valizle dönmüştü. Gümrük memurları ihbar almış olmalılar, valizi aradılar. İçinden altmış kilo kaçak altın çıktı. Altının kilosu Dubai'de seksen dört bin dolar, Türkiye'de seksen sekiz bin dolar. Altını kaçak sokarsan kiloda dört bin dolar avanta var, altmış kiloda yirmi dört bin dolar avanta. yirmi dört bin dolar kaç Türk lirası avanta yapıyor siz bulun. Valizinde altmış kilo kaçak altın yakalanan Yunus Emre Malkoç, eski Gümrük Bakan Yardımcısı, eski A K P Milletvekili Fatih Metin ile birlikte Dubai'ye gidip dönüş yapmıştı. Gümrük memurları, Fatih Metin hakkında tutanak tutmadı, işlem yapmadı.
Bu haberi yazan gazeteci Timur Soykan, Fatih Metin'i buldu ve kendisine, kaçak yakalanan altınlarla ilgisini, sordu. Fatih Metin, evet aynı uçakta beraber döndük. Benim refakatimde V I P'yi kullandı, ama benim kaçan altınlarla ilgim yok, dedi. Kimdir Fatih Metin? Avukat olan Fatih Metin, iki bin yedi ila iki bin on bir yılları arasında A K P Bolu Milletvekiliydi. iki bin on bir ila iki bin on beş yılları arasında dört yıl Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Bakan Yardımcılığı görevi yaptı. iki bin on beş yılında A K P Merkez Karar Disiplin Kurulu üyeliğine seçildi. otuz Aralık iki bin on beş tarihinde Ekonomi Bakanlığı Bakan Yardımcısı yapıldı. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde ise A K P'nin Bolu Belediye Başkan adayıydı. on dokuz Nisan iki bin on dokuzda Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcılığı görevine getirildi. Akdeniz ve Ege'de tarihin en büyük yangınlarının yaşandığı dönemde Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin yardımcısıydı. Aynı zamanda at yarışları ve müşterek bahisleri düzenleyen Yüksek Komiserler Kurulu üyesiydi. B A P, Türkiye'yi dibe çekti. Bütün avantaları paylaşma. Adını, bazı avantaları paylaşma düzeni, koydum. Ancak, bazı avantaları, değil, bütün avantaları paylaşma düzeni, demek daha doğru fakat toplu iğne başı kadar olsa da umut aramaktayım. İktidar partisi içinde, avanta paylaşma düzenine, karşı çıkacak kimseler vardır diye umut etmekteyim. Dün bizim gazete Sözcü'nün manşetinde, yeni bir, avanta servisi, haberi vardı. Sinop'ta on üç virgül üç milyar dolar değerinde maden yatağı bulunmuş. Bu maden ocağını işletsin diye seçim yapılacak. İhaleye şartnamesi adrese teslim yazılmış ve, ihaleye ancak bakır zenginleştirme tesisi olan ya da kuracak olan girebilir, deniliyor. Bakır zenginleştirme tesisi de sadece Cengiz Holding'de varmış. Başka biri bu tesisi kurma sözü verip bu ihaleyi alsa bile götürüp Cengiz'e devretme ihtimali çok yüksekmiş. Çünkü örnek Elazığ'daki madende yaşanmış. Size söylüyorum, B A P her yerde. Bu yazı Necati Doğru'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?